Efendim şimdi bir de havanın durumuna bakalım. Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel bizimle birlikte olacak. Yarından itibaren acaba havalar nasıl, bizi bu hafta neler bekliyor? Hüseyin'e soracağız. Merhaba Hüseyin, nasılsın? Bu hafta bizi neler bekliyor? Notlarını dinleyelim.
Kübra Nur merhaba, iyi pazarlar. <clears throat> Söylediğin gibi biraz sıcak bir hafta olacak ama karşılaştırmak gerekirse geçtiğimiz hafta içindeki o çarşambayı hatırladınız mı? Herkesin yüzüne sıcak rüzgar adeta bir saç kurutma makinesi açılmış da yüzümüze üflüyormuş gibi esiyordu. İşte böyle bir hava olmayacak yakında. Önce onu söylemek istedim. Ama sıcaklıklarda yani Ağustos'a doğru hazırlık yapıyor. bir iki derece İstanbul artarak bu hafta içi otuz iki otuz dört derecelere çıkıyor. Ee, Ankara çevresinde iyi haber, çok iyi haber eğer yağarsa çarşamba, salı ve çarşamba yağmur ihtimali var. Anadolu genelinde de e, çoğu şehirde bir otuz kırk kentte yağmur düşmesini bekliyoruz. Doğu Anadolu'da e, bir buçuk ay oldu. Bir buçuk aydır yağmur yağmıyor ve e, bu orman yangınları dahil olmak üzere çoğu doğadaki de, e, olayı kötüye götürüyor. Su bulamıyoruz. E, canlılar da su bulamıyor. Şimdi yağmurdan söz etmeye başlayacağız ama e, maalesef İstanbul'da değil. Bursa, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ'da da yağmur beklemiyoruz hafta içi. İzmir'de de, Muğla, Antalya çevresinde de güneşli bir hafta olacak. Ancak Ankara'da, Ankara'nın doğusundaki çoğu kentte, Malatya'ya kadar Çorum, Tokat, Doğu Karadeniz'de Giresun, Ordu, Rize, Trabzon, Artvin, Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ağrı, Iğdır, bu kentlerde salı, çarşamba e, öğle saatleriyle sabah saatleri arası biraz da gök gürültülü şimşekli olmak üzere yağmur bekliyoruz. Bu yağmuru getirecek olan aslında hava karışımını kuzeyden alıyoruz. Bugünlerde rüzgar kuvvetlendi, dikkat ederseniz üst seviyede de biraz kuvvetli. Ama e, arkasında onu destekleyecek bir şey yok. Yani bir buçuk iki günlük bir yağmur ve Anadolu için söylüyorum ayrılıyor. Böyle ciddi bir soğuk ve serin ve yağışlı havanın etkisine girmeyeceğiz. Zaten bu tarihte de zor ama yağ, yağmurla ilgili çok büyük eksiğimiz var. E, büyük şehirlerin barajları hızla azalıyor zaten. yüzde on beşe Ankara düştü bile. yüzde yirmi küsürlerde inir. E, ve yaz Ağustos, Eylül derken devam ediyor. E, Eylül ayında artık biz ilk yirmi gününü yaz gibi sıcak geçiriyoruz son sekiz dokuz yıldır. O yüzden öyle söyledim. Dolayısıyla yağmurlarla ilgili yeni haber veremediğimiz için kıyı ve turistik merkezlerde, Anadolu'da var ama e, bu Anadolu'dakiler de oraya yet- yetmeyecek tabii ki. Kuraklık haritaları kahverengi renkte, yani bir buçuk iki aydır yağmayan yere yarım gün, bir gün, bir buçuk gün yağsa o da üç beş saat ne kadar iyileştirebilir değil mi? Yine de soğutma etkisi yapar. Çoğu yerde suyun, dedim ya, canlılarla buluşmasını sağlar. İnsanlar dışındaki tüm canlıların suya hasret olduğu bir Haziran Temmuz geçiriyoruz. Böyle yaz tatili modunda etraf. Ege'de, Akdeniz'de, gölgede kalırsanız İzmir'de otuz sekiz derece hissedersiniz. otuz yedi derece İzmir'de. Ama güneş altında bu kırk beş dereceye kadar çıkıyor hissedilen. Akdeniz'de de güneş altında yine kırk beş dereceleri zorluyoruz ama gölgede otuz dört otuz beş derecelerdeyiz. Kıbrıs Lefkoşa çevresinde de otuz altı otuz beş derecelerdeyiz. Kıbrıs'ı da söylemiş olalım. Ancak Güneydoğu Anadolu'da Bir haftadır Basra'nın sıcakları hakim. Gerçekten bugün e, rekor bir sıcaklık kaydedebiliriz. Yani e, en yüksek ulusal sıcaklık rekorlarımızdan bir tanesi gelebilir. Şanlıurfa'da, Adıyaman'da, Diyarbakır'da gölgede kırk dört buçuk derece gibi bir tahminimiz var. Bir, bu bir tahmin, kırk beş derece de olabilir bu. kırk dört derecede ama çok tehlikeli, sağlık için riskli, sıcak çarpmasına yol açabilecek kadar riskli sıcaklıklar. Güneydoğu'daki vatandaşlara dikkatli olalım diyoruz. Bugün özellikle aşırı bir sıcak var. Salı, çarşamba bir otuz beşlere düşüş var. O kırk dörtler otuz sekizlere otuz beşlere düşecek ama bugüne dikkat diyoruz. Ayrıca geçtiğimiz yıllardan çok daha hızlı bir yangın sezonu diyeceğiz artık yaşadık geçtiğimiz haftalarda hatırlanırsa. Bu hafta da yüksek olmasa da, aşırı yüksek olmasa da kuru bir hava olacak. Çok dikkatli olalım yeşil alanlarımızda diyoruz Kübra Hanımcığım.
Eyvah, bu son uyarın da hakikaten önemliydi Hüseyin. Bir yandan da biz e, bir süredir aslında Ziraat Odaları Birliği'nin Başkanı'nın açıklamalarını paylaşıyoruz. Yani evet, yaz yazlığını yapsın, sıcak olsun efendim ama bu kuraklık meselesi çok önemli.
Evet.
O da çok fazla uyarılarda bulundu.
Çok doğru.
E, çok teşekkür ederiz Hüseyin, o konuya da dikkat çektiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz sana da.